Paris Olimpiyatları bir sembol, bir göstergeye dönüştü aslında. Sadece bir boyutudur bu. Batı medeniyetinin nasıl bir krizin içerisine düştüğü, yönetilebilir olmaktan çıkan bir hale doğru evrilen bir medeniyet krizi yaşanıyor. Aslında bu sembol Paris Olimpiyatları olarak sembollerle kendisini gösterdi. Orada sadece ön plana çıkan cinsiyetsizleştirme ile ilgili konular çok tartışıldı. Fakat orada Mahşer'in dört atlısı da, İsa'nın son akşam yemeği de, pagan kültürden gelen bir takım mitolojik unsurlar da tüm kutsal dinleri rahatsız edebilecek uygulamalar vardı orada. Bu tek tipleştirici küresel hegemonyanın başta aile kurumunu tasfiye edeceği, daha sonra da minimum milli kültür ve kimlikli milletlere karşı meydan okuyan bir sembollerin toplamı vardı Paris Olimpiyatlarında. Fakat Paris Olimpiyatları ile eş zamanlı olarak Gazze krizini ve şu an yaşanan büyük soykırımı, suikastları birlikte düşünmek lazım. Bunlar tek boyutlu değil. Batı medeniyetinin içerisindeki düştüğü durumun kendi içerisindeki dışavurum şekilleri. Aslında Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli Beyefendi'nin 2018 seçimlerine giderken katıldığı bir televizyon programında işaret ettiği, insanlığın bir krize doğru gittiği, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın kurulup onun alt kollarıyla birlikte o gündür bugündür buraya gelen dünya sistemiyle ilgili yaklaşımların büyük krize sebebiyet verip insanlığın sorunlarını çözemediğini ifade ettiği bir yaklaşım vardı. Ondan sonra da bizim parti genel merkezimizin çalışmalarıyla genel başkanımızın himayelerinde insanlığın huzuru projeleri yapıldı partimizde. Bu bir öngörüydü aslında. Şu an yaşanan hadiseler gerekse kültürel anlamdaki duruşu, gerek siyasal anlamdaki duruşu bir bütün olarak izlediğimizde büyük bir medeniyet kriziyle karşı karşıya olduğumuz kendisini gösteriyor. Yani bugün Gazze'deki soykırıma tabi tutulan çocuklar, kadınlar, bir temsilcinin başka bir ülkede suikasta maruz kalması, bunlar ortalama Batı medeniyetinin derhal tepki vereceği, kınayacağı işler. Bunlarla ilgili en ufak bir kınamanın olmadığı, suskunluğun olduğu bir ortamdayız. Bunu eş zamanlı tekrar 2024 Paris Olimpiyatlarına getirecek olursak, Paris Olimpiyatları ile ilgili LGBT propagandasına, bu pagan kültürün propagandasına Çin ve Rusya tepki gösterdi. Bir de bizim Sayın Cumhurbaşkanı ve Türkiye tepki gösterdi. Batı'nın kendi özelinde değerleriyle de uğraşıldığı halde demek ki Batı'nın içinde başka bir Batı var. Başka bir Batı, Batı'ya da hegemonyasını kurmuş vaziyette.
Dolayısıyla burada kimlikli toplumların, milli kültürü, milli kimliği olan toplumların ve devletlerin daha çok sesini yükseltmesi gereken günlerden geçiyoruz. Özellikle de Batı toplumunun da buna karşı tepki göstermesi lazım. Yani kıta Avrupa'sında en liberal olarak Fransızlar bilinir. Fransız ailelerinden de o görüntüleri izlerken şaşkınlıklarının görüntüleri ekranlara yansıdı. Bunun çok daha öte boyutu var. Meselenin paganik kültürlerle verilen mesajların ötesinde zikretmekten imtina ediyorum. Edebimiz buna müsait değil. Cinsiyetsizliğin propagandasıyla alakalı işlerin sembolik olarak yapılmasının ötesinde malum bir de cinsiyet değiştirmiş birisinin propagandası yapılır gibi boks yarışmasına dahil edildi. Bu boks yarışması esnasında da cinsiyetsiz birisinin bir kadın boksörle olan yarışması spor tahkimine ve olimpiyat komitesine gidecek şimdi yakında. Mesele sadece propagandayla kalmıyor. Aynı zamanda fiili durumlar yaratarak bunun spor tahkimiyle ilgili krizlerine de sebebiyet verecek olaylara doğru evriliyor. Bunun için bu konular ciddiyetle takip edilmesi gerekiyor. Bunlar birer göstergelerdir, fragmanlardır. Paris Olimpiyatları da, Gazze krizi de Batı'nın ve insanlığın gittiği noktayla alakalı bir göstergedir. Buradan çıkartılacak önemli mesajlar vardır. Türk milletinin Türk milli devletiyle barışık milli devlet adamlarını çok yakın takip edeceği, etmesi gerektiği günlerden geçiyoruz. Bu mesele bizim dışımızda olan olaylar değil. Bunların önemli bir kısmı direkt bizi ilgilendiren konular. Onun için Türkiye'nin önümüzdeki süreçte Türk dünyasını merkeze alan, Ankara siyasetini merkeze alan, milli devlet adamlarıyla, milli siyasetle beraber Ankara merkezli bir siyaset, Türkistan merkezli bir medeniyet projesini inşa ederek insanlığa da yeniden bir ufuk çizebilecek bir potansiyele sahip. Biz Türk kültürü ve medeniyeti çalışanların, bunu siyasetle bütünleştirenlerin temel kafa yorduğu konular bunlardır. Bu kapsamda da Milliyetçi Hareket Partisi dimdik bu konularla dinamik bir şekilde meşgul olmakta. Sayın Genel Başkanımızın ufku, vizyonu bütün bunlarla ilgili çalışmaları anlık takip ederek ne yapılması gerektiği halinde benim aklım Türkiye'dir, benim aklım Türk milletidir, benim aklım Türk dünyasıdır ülküsüyle çalışan bu akıl artık aynı zamanda insanlığın da derdine düşmüş vaziyette. Bu insanlığı bu halden nasıl kurtaracağız derdine düşmüş vaziyette. O sebepten dolayı milletimizin hem olimpiyatları hem Gazze krizini sadece kendi özelinde yaşanan olaylar olarak değil, bu bütünün küçük parçalarının yansıması olarak görmek ve teyakkuz halinde diri bir şekilde gelişmeleri takip etmesi gerektiğini düşünüyoruz. Avrupa'nın sağduyulu, muhafazakar aile değerlerine sahip insanları buna karşı çıkıyor.
Vatandaş özelinde bir şey yok. Fakat bunu politikaya ve kültürel hegemonyaya dönüştürmüş olan bu Jacoben üstenci, dünyaya düzen vermek isteyen ve dünya nüfusunun 7 milyarın üzerinde olan insana fazla sayısını azaltacağız ve dünyayı azaltmış olarak daha az nüfuslarla, daha şehir devletçikleriyle daha yönetilebilir bir hale getirerek hükmedeceğiz, hakimiyet kuracağız, hegemonya bizde olacak diyenlerin bir propagandasıdır bu. Orada da Batı toplumunun duyarlı olan kamuoyuna da seslenerek onların da kendi ülkelerinde bu işlere karşı çıkmaları gerektiğini, bunun bir özgürlük olmadığını ifade etmek lazım.